Saçlarımda çeşitli sorunlarım vardı. Saç dökülmelerim, saçlarım arasında oluşan dökülmelerden kaynaklı boşluklar. Bir ürün arıyordum sorunlarımı gidermek için bir saç bakım ürünü. Reklamlarda Sindra Hint saç bakım yağına rastladım. Arkadaşımın da tavsiyesiyle daha içim rahat bir şekilde kullanmaya başladım. Çünkü bilmiyordum organik içerikli mi, doğal bir ürün mü, saçlarıma iyi gelir mi? Kullanmaya başladıktan sonra bir ay sonrasında dökülmelerim azaldı. Saç arası boşluklarım artık yok. Çok daha sağlıklı, çok daha parlak ve gür saçlara sahibim. Nasıl kullanılır? Haftada iki gün, üç saat ile yedi saat arası saçlarınızda bekletip durulayabilirsiniz. Bunun haricinde günlük bir damla yağ olmak üzere saç bakımı rutininize dahil edebilirsiniz.